Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye iklimleri hakkında kısaca bilgilendirme yapacağız. Türkiye'de görülen iklimler Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve karasal iklimdir. Ve buna ek olarak da Erzurum, Kars, Ardahan platosunda görülen sert karasal iklimdir. Haritada yeşil renkle gösterilenler Karadeniz iklimini, turuncuyla gösterilenler Akdeniz ikliminin görüldüğü yerleri, sarıyla gösterilen yerler ise karasal iklimi gösteriyor. Buna ek olarak biz çok kısa bir de sert karasal iklimden Erzurum, Kars, Ardahan platosundan bahsedeceğiz. Karadeniz iklimi Karadeniz kış, Karadeniz kıyı kuşağı boyunca görülen iklimdir arkadaşlar. Burada her mevsim yağışlı olan iklimde özellikle Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz bölgeleri fazla yağış alır. En yağışlı mevsimi ise bu bölgenin ve iklimin sonbahar aylarıdır. Yamaç yağışları görülür çünkü denizden gelen nemli hava Kuzey Anadolu dağları boyunca yükselir ve yağış oluşumuna neden olur. Karadeniz iklimine dikkat edin. Marmara bölgesinin kıyı kuşağını gösterdiği zaman da kesinlikle hemen Marmara iklimi veya geçiş iklimi diye düşmeyin. Burada da yine kıyı kesimde Karadeniz iklimi etkilidir. Özellikle Yıldız, Istranca Dağları bölümüne dikkat etmeniz gerekmektedir. Onun dışında ikinci iklimimiz Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi Akdeniz bölgesinde, kıyı Ege bölgesinde ve Güney Marmara ile Marmara'nın bir bölümünde görülür. Akdeniz ikliminin en yağışlı mevsimi kış aylarıdır. Yazları sıcak ve kurak geçer. Özellikle bitki örtüsünden size ipucu veriyor. Kısa boylu bodur ağaçlar olan makileri unutmayın bu bölgemizde de. Marmara bölgesi aynı zamanda üç ikliminde görüldüğü geçiş iklimi bölgesidir. İç kısımlara doğru Ege bölgesine ilerledikçe iklim karasal iklime doğru dönüşür. Karasal iklim İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde görülür. Aynı zamanda Marmara bölgesi geçiş iklimi olduğu için burada da yine görülmektedir. Karasal iklimin en yağışlı mevsimi ilkbahardır arkadaşlar. Kışlar soğuk, kar yağışlı, yazlar sıcak ve kurak geçer. Yani yıllık sıcaklık farkı çok yüksektir karasal iklimde. Bitki örtüsü ise yaz sıcaklarıyla kuruyan, sararan bozkır dediğimiz bitki örtüsüdür. Karadeniz bölgesindeki Karadeniz iklimi bitki örtüsünü söylemedik ama orman olduğunu aşağı yukarı herkes bilir bu bölgede. Bunun dışında Erzurum-Kars bölgesinde, özellikle bölgesi diyorum, düzeltiyorum, platosunda Erzurum-Kars Ardahan platosunun bulunduğu alanda arkadaşlar gösterdiğim yerde sert karasal iklim görülür. Sert karasal iklime dikkat edin. Sert karasal iklimin en yağışlı mevsimi yaz aylarıdır. Kışlar çok soğuk ve uzun geçer, kar yağışlı geçer. Yazlar ise ılık ve yağışlıdır, yağmur şeklindedir. Bitki örtüsü çayırdır. Bundan dolayı da sert karasal iklimde Büyükbaş mera hayvancılığı yapılır. Besiyle karıştırmayın. Besi hayvancılığı değil. Yani dışarıda otlatmaya dayalı olarak yapılan bir ekonomik faaliyet türümüzdür. Benzeri videoları istiyorsanız takip edebilirsiniz.